Altın bozduracaktık da.
Verin bakalım, bozalım, verin.
Ve altın yeniden yükseliyor. Geçtiğimiz hafta bir kar satışı vardı ve altın yatırımcılarını korkutmuştu. Buradan başlayalım yeni haftanın ilk videosuna. Dün Ankara'da olduğum için video yayınlayamadım ama döndüğüm iş başındayım ve 20.30 videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Altından başlayalım. Altın geçtiğimiz hafta ons altın 3200 dolara doğru inmişti. Fiziki gram altının satış fiyatımız kapalı çarşıda da 4000 liralara doğru geri çekilmişti ve daha da fazla düşer mi diye altın yatırımcıları korkuyordu. Ama düşmeyeceğini tahmin ediyorduk çünkü o bir kar satışıydı. Ana dinamik, ana sebep arkada olduğu yerde duruyordu. Ana sebep de Trump'ın koyduğu gümrük vergilerinin dünyada bir ticaret savaşına yol açacağı endişesi. Daha sonra Trump geri adım atabileceği sinyalini vermişti. Nasıl vermişti o sinyali? Çin dışındaki ülkelere koyduğu gümrük vergilerinin 90 günlüğünü ertelemişti. Ve Çin'e koyduğu verginin de çok yüksek olduğunu ve pazarlık masasına oturacağını iki ülkenin ve ineceğini yine söylemişti. Onunla işte altına kar satışı gelmişti. Ama o pazarlıklardan hiçbir sonuç çıkmadı ve Amerika ile Çin bu arada pazarlık masasına oturmuş filan da değil ve onun üzerine, ya bunların üzerine bir sonuç çıkmamasının üzerine bir de Trump yeni bir gümrük vergisi duyurdu. Önümüzdeki 2 hafta içinde ilaca da yeni gümrük vergileri koyacakmış Amerika ve işte bununla tüy dikmiş oldu ve altın yeniden yükselişe geçti. Daha doğrusu yeniden dünya korktu, endişeler arttı. Dünya piyasaları ticaret savaşlarının devam edeceğini tekrar düşünmeye başladı. ANZ Bank bu görüşteydi mesela. Bugün ANZ Bank Avustralya ve Yeni Zelanda'nın en büyük ikinci bankası diyordu ki piyasa ticaret savaşının bittiğine ikna olmadı ve olmadığı için de işte bugün yeniden altına güvenli liman talebi geldi ve altın tekrar yükselişe geçti. Ons altın bugün 3400 dolarda, kapalı çarşıda bizim satış fiyatımız 4000 liralara doğru inen satış fiyatımız 4250 liranın üzerine çıktı. Fiziki gram altında bugün kapalı çarşıda %1,5'a yakın yükseliş vardı. Bundan sonra ne olur? Bundan sonrası işte Trump belirleyecek. Amerika ile Çin arasında bir türlü başlamayan pazarlıklar belirleyecek. Ve ama bu arada sadece o değil, Fed de belirleyecek. Amerikan Merkez Bankası, onun yarın faiz kararı var. Fed çarşamba akşamı kararını açıklayacak. Ne yapacağını biliyoruz. Faizi sabit bırakacak. Ama asıl piyasanın şu anda beklediği sadece altının değil, diğer piyasalardaki yatırımcıların da beklediği bundan sonra ne yapacağı. Acaba Haziran ayında bir indirim yapar mı? Piyasa şu anda Temmuz'da yapmasını bekliyor. Ama bazı analistler Temmuz'da bile yapmayacağı sinyalini yarın vereceğini düşünüyorlar. Eğer böyle olursa bu şahin bir tutum alması anlamına gelecek yarın Fed'in. O belki bir miktar altın yatırımcılarını ürkütebilir ama asıl elbette riskli varlık, yani borsa, hisse senedi ve kripto yatırımcılarını eğer böyle bir tutum alırsa ben Temmuz'da bile indirim yapmayabilirim sinyali verirse ve yine piyasanın beklediği 75 baz puan bu yıl 3 faiz indirimini yapmayabileceği yine sinyalini verirse Bir miktar dünyada risk iştahını düşürebilir. Risk iştahı aslında Nisan'ın ikinci yarısında bayağı bir artmıştı dünyada. Dünyada altın düşerken işte bu Trump'ın geri adımlarıyla dünya borsalarında, Amerikan borsalarında ciddi yükselişler görmüştük. Kriptolarda da ciddi yükselişler görmüştük. Ama önümüzdeki dönemde bu rüzgar tekrar tersine dönebilir. Dünya bu kadar şimdilik yeter diyelim. Türkiye'ye geri dönelim. Dün ben Ankara'dayken enflasyon açıklandı. TÜİK'in enflasyonu da açıklandı. İTO'nunki de açıklandı. Daha önce İstanbul Ticaret Odası'nın ENAG'ın enflasyonu da açıklandı. Bu sefer birbirlerine bir miktar yakın. TÜİK'inki %3 görüyorsunuz burada, aylık Nisan ayı enflasyonu bu. İTO'nunki %3.21, ENAG'ınki ise %4,5 civarında. Bazı izleyiciler beni niye TÜİK'in enflasyonu veriyorsun diye eleştiriyor ama unutmayalım ki Merkez Bankası'nın faiz politikası TÜİK'in enflasyonuna bağlı. Yani Merkez Bankası önümüzdeki dönemde faiz indirimi yapması için burada %3 olarak gördüğümüz aylık enflasyonun %2'lere, hatta %2'nin de altına inmesi gerekiyor. Ancak o şartta Merkez Bankası tekrar indirim yapacak. Merkez Bankası'nın faizi de çok önemli. Yani tüketiciler için de önemli, bütün piyasalar için önemli, reel sektör için son derece önemli. Ona birazdan bakacağız. Ama şimdi TÜİK'in %3'lük enflasyonu tasarruf sahibi için ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Para piyasası fonlarının getirileri, aylık getirileri %4'ün üzerinde yeniden çıktı. Ve stopajı çıkarsak dahi şu anda para piyasası fonları, yani faiz, yani mevduat faizi, yani gecelik faiz tasarruf sahibini enflasyondan koruyor. Yani enflasyon %3 civarındaysa burada gördüğümüz gibi para piyasası fonlarında şu anda %4'ün üzerinde, hatta bazılarında %4,5'a yakın getiriler, aylık getiriler bulmak mümkün. Bundan sonra böyle devam eder mi? Bundan sonrası tabii ki Merkez Bankası indirimlerine bağlı. Eğer Merkez Bankası faiz indirimlerine başlarsa para piyasası fonlarının aylık getirileri de yeniden %3,5'lara doğru geri çekilir. Ama şu anda gecelik faiz %49'da, para piyasası fonlarının getirilerinin de büyük oranda bu oran, yani bu TL-REF oranı belirliyor. Merkez Bankası'nın son arttırımı sonrasında TL-REF %49'a geldi ve günlerdir de orada kalıyor. Merkez Bankası indirim yapana kadar burada kalabilir. Şimdi Merkez Bankası'nın bu faiz arttırımı, son faiz arttırımı TL'nin cazibesini bir miktar arttırdı gördüğümüz gibi. Nitekim Merkez Bankası'nın rezervindeki erime de şimdi gaz kesmiş durumda. Aslında sürüyor Merkez Bankası'nın rezervindeki erime. Ama Bahçeşehir Üniversitesi'nin hesabına göre geçtiğimiz haftanın son günü yeniden artıya geçmiş. Yani Merkez Bankası'nın rezervindeki erime durmuş ve haftanın son günü bir miktar artış olmuş Bahçeşehir Üniversitesi'nin işte hesabına göre. Hakan Kara'nın hazırladığı grafikte de görüyoruz. Merkez Bankası'nın eski baş ekonomisti rezervlerdeki erime geçtiğimiz hafta sürmekle birlikte epey bir azalmış. TL'ye yatırım yapan tasarruf sahipleri açısından iyi Merkez Bankası'nın faiz arttırımı ama reel sektör açısından da çok kötü. Türkiye ekonomisi zaten bir durgunluktaydı ve Merkez Bankası'nın son arttırımı bu durgunluğu daha da derinleştirecek.
Çünkü ticari kredi faizleri şu anda basiti %60'a dayanmış durumda. Bugün bir dizi bankadan aldık oran. Garanti Bankası'nda %59 artı %1 komisyondu. Ticari kredi faizi, basit faizden bahsediyorum. Ve İş Bankası'nda %56,5 artı %1 komisyondu bugün. Halkbank'ta %55 artı %1 komisyondu. Ziraat Bankası'nda %51,5 artı %1 komisyondu. Bunlar rotatif kredi faizleri bugün itibariyle. Yani ciddi biçimde arttı. Yani 19 Mart öncesine göre 15 puan civarında bir artış var. Bu önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisinin daha da yavaşlayacağı anlamına geliyor. Ama otomobilde Nisan ayında yeni rekor kırıldı. Burada görüyorsunuz %39 artış var Nisan'da otomobil satışlarında Türkiye'de geçtiğimiz yılın aynı ayına göre. Oysa bu durgunlukta nasıl oldu? Nasıl böyle bir rekor geldi otomobilde? Çünkü otomobile euro zamları gelecekti. Bunu herkes biliyordu. O zamlar gelmeden almaya koştular. Almak isteyenler, yani talep öne çekildi. Bununla işte rekor kırıldı. Muhtemelen bu aydan itibaren yeniden satışların düştüğünü göreceğiz ve bu ayın başında gerçekten de zamlar geldi. Burada da onu görüyorsunuz. Cardata'nın kurucusu, bir veri şirketi Cardata. Onun kurucusu Hüsamettin Yalçın bu ayın başında açıklamıştı. Ve bütün ithal otomobillere neredeyse ciddi zamlar geldi. Görüyorsunuz Toyota'da %5,5, Volkswagen'de %4,1, Peugeot'da %2,4 zam Mayıs ayının başında yapıldı. Altına güvenli liman talebi getiren Trump'ın sözleri borsalar için kötü oldu. Amerikan borsaları Nisan ayının ikinci yarısında çok iyi bir performans göstermişlerdi. Yani Nisan ayında çakılarak girmişlerdi o gümrük vergileri yüzünden. Ama ardından bütün eksilerini kapattı S&P 500 ve Nisan'ı çok az da olsa artıda kapatmayı başardı. %0,50 civarında artıda Nisan ayının tamamında S&P 500 New York Borsası endeksi. Ama şimdi yeniden işte bu hafta düşüş var. Çünkü Trump'ın bu sözleri, yani ilaçta da gümrük vergisi konulacağı sözü dünya borsalarını korkuttu. Ama Amerikan borsalarında elbette bu koşullarda dahi kazandıran sektörler, endeksler, o endeksleri, sektörleri izleyen ETF'ler, yani yatırım fonları, endeks fonları var. Daha önce teknoloji ve savunma ETF'inden Amerika'da bahsetmiştim. Çünkü bu ETF Seeking Alpha'da bir analiz platformu en beğenilen, yani binlerce ETF arasında en beğenilen ETF'ti. Ve gerçekten de son bir ayda %21'den fazla getiri sağladı. Seeking Alpha'daki analiz tavsiyelerine baktığımızda al, güçlü al önerilerinin yer aldığını görüyoruz. Nedir bu ETF'in sırrı? Bu ETF'in sırrı savunma. Yani bu ETF'in sırrı Aselsan'ın Türkiye'de Borsa İstanbul'da bu yıl THY'yi ve Koç'u da geçip en değerli şirket olmasının sırrıyla aynı.
Bütün dünyada savunma harcamalarında bir artış var ve bu ETF bu işten işte kazançlı çıkıyor. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce bir dakika yine Minted'a ayırmak istiyorum. Minted'ı biliyorsunuz, bir finansal teknoloji platformu. Minted aracılığıyla 7/24 altın, gümüş, platin almanız, biriktirmeniz mümkün ve 1 gramın üzerindeki altınları sigortalı biçimde kendi adresinize kargolatmanız mümkün. Ve kargo sadece imza karşılığında altınları size teslim ediyor. Minted'ın arkasında Nadir Metal, Albaraka, Türk Girişim Sermayesi Fonu gibi büyük şirketler var. Ve şimdi bir kampanya var Minted'da. 31 Mayıs'a kadar Minted uygulamasından alınan her 1 gram altın eşittir bir adet çekiliş hakkı veriyor. Ve kazanan kişi de bu arada yepyeni 2025 model Apple AirPods Max kulaklık kazanıyor. Bu kampanyaya katılım detaylarını ve Minted'la ilgili bilgi alabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Elbette altın, gümüş, platin alırken fiyatları piyasa fiyatlarıyla karşılaştırmanızda her zaman fayda var. Geçelim Borsa İstanbul'a. Dünkü seviyeden açtı bugün Borsa İstanbul 9109'dan. En yüksek 9228'i gördü. En düşük 9105. Kapanış 9134. %0.25 artı. Bankalar bugün bayağı bir alıcılıydı. %1.21 artı. Sanayi hafif eksi %0.04. Hacim 134 milyar lira. Alıcılı ama dalgalı bir seyir gördük bugün Borsa İstanbul'da. Gün içinde haber akışlarına göre hareketler oldu. Mesela İmamoğlu diplomanın iptalini iptal davası açmış. Bunun haberi geldi, biraz onunla yükseldi. Sonra Almanya'da yeni hükümet güven oyu ilk oylamada alamadı. Onunla satış geldi ama sonra aldı. Ve bu arada öğleden sonra Fatih Karahan Merkez Bankası Başkanı mecliste bir sunum yaptı. Ve sıkı para politikasının devamı mesajını verdi. O da yine bir ara satış getirdi. Ama bugün bankalar ve teknoloji hisselerinde toparlanma gördük. Ve bir de borsada ilginç bir gelişme, bazı orta ve küçük boy hisselere sahip çıkma, hatta bazılarının tavana taşıma durumu da görüyoruz. Bugün Aselsan çok iyiydi. İşlem hacminde ilk sıradaydı. Sabah bir haber vardı çünkü. 2020 yılından beri üzerinde çalışılan kalp ve akciğer cihazı ile 80 bin ameliyat gerçekleştirilmiş. Yani bayağı kullanılıyor yaygın biçimde. Bununla %5.86 bugün prim yaptı. Pozitif ayrışanlar yanı sıra Yapı Kredi çok iyiydi. Akbank, Tureks Turizm, Altın Sertifikası, Vişne Madencilik, CVK Madencilik, Koza Altın, Telekom, Formet Metal, Halkbank. Negatif ayrışanlar ise THY, Pegasus, Ereğli. Ereğli birkaç gündür iyiydi. Bugün satış geldi. Tüpraş, Yaprak Süt, Sasa, Fenerbahçe, Migros, Gübre ve Batıçim. Bunlar hacimli pozitif ve hacimli negatif ayrışan hisseler.
Bugün alanlara satanlara baktığımızda Bank of America yine ilk sırada, gördüğünüz gibi 1.6 milyar liralık bugün alımı vardı. Karşısında ünlünün satışları vardı. BOFA ne aldı? Akbank, Aselsan, Yapı Kredi Bankası, BİM, Turkcell aldı ve ünlü karşısında BJK, Ford Oto, Türk Hava Yolları, Sahol ve BİM bugün sattı. Ve ilk 5 netleştirdiğimizde 1.4 milyar lira gün sonunda artıda. Şimdi Borsa İstanbul kendi dinamikleriyle hareket ediyor. Yani yabancılar ortada yok. Ve satıcılar aslında hala etkili ama biraz önce altını çizmeye çalıştığım gibi sahiplenme durumu da var. Yani bazı hisselere yatırımcılar sahip çıkıyor. Tekniğine bir bakalım son olarak. Şimdi teknik olarak baktığımızda burada düşen trend çizgisinde saatlik grafikte direnç yukarıda 9195'te, saat bazında bunun üzerinde kaldıkça mal taşınabilir anlamına geliyor bu grafik. Destek de aşağıda 9112'de. Yani kabaca Borsa İstanbul'da 9100 ile 9200 arasında bir hareket var şu anda. 9100'ün altı satış anlamına gelir. Ama 9200'ün üzerine çıksa da zayıflık devam edecek kısa vadede. Çünkü bütün önemli ortalamalar 50, 100 ve 200 günlük ortalamalar 9600 etrafında toplanmış durumda. Oraya gidene kadar Borsa İstanbul'da sıkıntılı günler bizi bekliyor. Akşamları 20.30'da buradayım. Yarın 20.30'da tekrar görüşmek üzere. Abone değilseniz lütfen abone olmayı ihmal etmeyin.